Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün E T S iki'deyiz. Mercedes Actros M P beş kullanacağız. Dorsemiz yine frigo. Şu şekilde yine sebze dorsesi, yani yiyecek dorsesi diyelim. Bugün dondurma taşıyacağız on dört ton. Şu şekilde göstereyim. Promods'tayız. Coca-Cola'dan Kemiğe gideceğiz. Herhalde bura bir kasaba tarzında bir yer. Şuraya yük getirmiştim. Burada görüyorsunuz kapı var. Bu kapıya yük getirmiştim. Sonra burada da böyle bir, e, dinlenme alanı vardı. Gittim, yükümü aldım, geldim. Burada çektik, yattık. Şimdi de yolumuza devam edeceğiz. Ben de bu seferi sizlerle paylaşmak istedim. E, araç ağırlıklı olarak orijinal ama üzerine tabii ki yine ben parçalar ekledim. Yine Kelsa'dan falan parçalar var. Tüm linkleri zaten açıklama kısmında veriyorum. Eğer unuttuğum olursa lütfen bunları yorumlar kısmına yazın. Gözden kaçabiliyor bazen. Çünkü çok fazla mod kullanıyorum ben. Eğer olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizlere de vereyim, paylaşalım. Neyse, fazla uzatmadan aracın içine geçelim, yola çıkalım. Sesimiz böyle, kornalarımız böyle. Bu şekilde yola çıkalım. Burası da harbiden buraya yanaşırken de çok fazla zorluk çektim. Hem şu şirkete ben bir çıkalım da. Neye takıldım? Hayda, burayı vurduk. Çok dardan geldim ya. Lafa daldık. Buraya yanaşırken önce kafayı şu ileri veriyorsunuz. Sonra geri geri geliyorsunuz. Ben gelirken şu, şu anda bulunduğum yerde sol tarafımda bir araç daha vardı. Yani harbiden park etmesi birazcık çileydi. E ama bu sefer vurmuyorum bakın. Bence az önce de vurmadım da.
Ama vurmuyorum ki, lütfen. Olmaz böyle. Çıkmamız lazım. Buraya yanaşması falan da çok sıkıntıydı. Ama böyle yerleri seviyorum ya. Promods'ta falan böyle yerler gayet güzel oluyor. Çok fazla var. Grand Utopia da aynı şekilde. Kolay gelsin. Yol birazcık düzgün olsa çıkacağım. Ya düzgün derken düz olsa. Demek ki çıksam karşıdan araba gelecekmiş.
Bu bölgede de çok fazla çalışma var. Anlamadım. Gerçi burada daha farklı bir şey olmuş. Aa, burada kaza olmuş. Hayda. Neymiş bu ya? Burada da bir kaza daha. Kanalda birazcık Scania videolarına ara verdik. Artık çok fazla Scania kullanmıyorum. Bunlarda da çünkü güzel özelleştirilebilir modlar var. Zaten bizler de bu tarz araçları kullanmasak yani kimsenin sahip çıktığı yok maalesef. Bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyoruz modlarla birlikte.
Allah, sürttük orayı.
Kemiğe doksan dört kilo-, kilometre kalmış. Yaklaşmışız. Hep mi sıkıntı varmış bu yollarda, anlamadım ya. Demek ki daha önceden kalitesiz yapılmış yani. Bu kadar. Dayı kusura bakma, bir anda atladım ama hiç de buraya gelecek gibi durmuyordun. Bunlar da burada sıcaktan telef oldular. Dolap dolu, koyamadık dolaba. Sıcak diyoruz da havada altı derece yani. Hani kalorifer açık olduğu için. O yüzden aracın içindeki sıcaklıktan. Ne yapalım yani, mevsim yok, bir şey yok. Ne olduğu da belli değil yani. Hava günlük güneşlik altı derece. Ya bana durup yol verme işte ya. Ya bu nerede görülmüş yani, ana yoldaki araba duracak, sapan adama yol veriyor yani.
Bura o şirketlerden değil mi? Sol köşede şey var. Konteynerlar var. Bakalım. Aynen. Buradan gideceğiz. Diğer taraftan geldiğimiz zaman çünkü manevramız olmuyor. Aa, Turkcell. Güzel, burada Türk markasını görmek. Camları açalım da bir yere vurursak haberimiz olsun. Şöyle tırı bir düzeltelim de tekrar yanaşırız. Aynen. Hava alsın tır. Yalnız biz ne getirdik? Biz dondurma getirdik. Dondurma, Turkcell. Ondan sonra şu neyse artık. Ne alaka bilmiyorum. Ortaya karışık bir şirket. Yani ilginç, enteresan. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Modların linkini açıklama kısmında dediğim gibi bulabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.